Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle üçüncü ünitemiz ya istiklal ya ölüm ünitesine giriş yapıyoruz. Eğer hazırsanız vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, bu ünitedeki konumuz, hemen video ders notları kitabımızdan bakalım. Ne işleyeceğiz, ne işlemeyeceğiz. Arkadaşlar ya istiklal ya ölüm ünitesinin ilk giriş konusu Kurtuluş Savaşı'nda cepheler haritamız var. Bir de Kurtuluş Savaşı'nda cephelerin genel özellikleri var. Bunları işleyip hemen videomuzu bitirmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda e, cepheler konusunda ilk olarak şunu söyleyebiliriz. E, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra e, Anadolu toprakları İtilaf Devletleri tarafından e, hemen işgal edilmeye başlandı. Anadolu'da başlayan işgaller karşısında Osmanlı yönetimi sessiz kalmasıyla birlikte Türk halkı direnişe geçti ve Kurtuluş Savaşı başladı. Kurtuluş Savaşı'nda arkadaşlar üç cephemiz var. Ee, Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi olmak üzere. Burayı harita üstünde görüyorum. Burayı biraz geniş aldık arkadaşlar. Şurayı böyle kapsayabiliriz. Ee, şurada arkadaşlar yine iç tarafta Erzurum, Ağrı, Iğdır, Kars, Ardahan, Artvin civarlarında Ermenilerin çıkarları söz konusu. Batı cephesinde zaten arkadaşlar yön olarak bilirseniz şöyle kuzey dediğimiz zaman hemen burası zaten doğu oluyor, şurası batı oluyor, şurası E, güney oluyor. Yani güney cephesi, doğu cephesi ve batı cephesi olmak üzere üç cephede gerçekleşiyor milli mücadele. Şimdi arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephesinde biz Ermenilerle mücadele ediyoruz. Burada Kazım Karabekir'in on beşinci Kolordusu bulunduğu için düzenli ordu savaşıyor. Gümrü Antlaşması ile üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde bu cephe kapanıyor. İlk açılan ve ilk kapanan cephemizdir Joe, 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 evet Joe. <laughs> Doğu cephesi arkadaşlar. Ee, Güney cephesi Fransız ve Ermenilerle savaşıyoruz. Kuvayi Milliye Birlikleri savaşıyor. Ankara Antlaşması, Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanan bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile bu cephenin kapandığını söyleyebiliriz. Batı cephesinde Yunanlılarla savaşıyoruz arkadaşlar. Önce Kuvayi Milliye savaşıyor. Daha sonra değişen şartlara göre e, düzenli ordu kuruluyor ve düzenli ordu burada savaşıyor. Mudanya Ateşkes Antlaşması, milli mücadeleyi başarıya ulaştıran, kesin zafere ulaştıran on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla bu cepheyi e, kapatıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda arkadaşlar üç cephe olmasına rağmen en şiddetli mücadelelerinin Batı cephesinde yaşandığını söyleyebiliriz. Yunanlılarla en şiddetli çarpışmaları yaşıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar kısaydı, özdü. Ee, diğer videoda devam edeceğiz. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.